Bayanlar da yapıyor bence bunu.
Aynen.
Yüzde otuzu bayan başkanı.
İlk geldiğimiz günden bu tarafa gençlerimizin yanında olmaya, hayatlarının her anında, her alanda yer almaya ve spor hayatında da Haliliye Belediyesi olarak birçok dalda vatandaşlarımızın, gençlerimizin yanında olduk. Ve yine Haliliye Belediyespor olarak kickbox alanında da değerli başkanım, değerli hocalarımın da nezaretinde hem Türkiye birinciliği, hem Avrupa birinciliği, hem de il birincilikleri aldık Haliliye Belediye olarak, belediye spor olarak. Şu anda da önümüzdeki süreçte pandemiyle ilgili kısıtlamaların hafiflemiş olduğu bir süreçte de inşallah değerli başkanımıza ve çok teşekkür ediyorum ve aynı zamanda temsilcimize kickbox'un Türkiye çapındaki dan müsabakalarıyla ilgili olan hususta inşallah Haliliye Belediyesi olarak ev sahipliği yapacağız. İlimizi geliştirmeye, güzelleştirmeye gayret ettiğimiz gibi sağlıklı bireylerin oluşması açısından, yetişmesi açısından da kickbox'ta başlamış olduğumuz bu serüvene inşallah birçok dalda da devam ederekten yolumuza devam edeceğiz.
Burada şunu özellikle söylemek istiyorum. Başkanımızın ve kulüp başkanımızın bize vermiş oldukları, kickboksa vermiş oldukları değerden dolayı çok teşekkür ederim. Ayrıca Sayın Başkanımızın da söylemiş olduğu gibi siyah kuşak dans sınavlarımızı Haliliye Belediyesi Spor Salonumuzda yapacağız. Onunla ilgili gerek çalışmaları yapıyoruz. Burada Haliliye Belediyesi'nin hakikaten kickboks takımı çok iyi bir takımı var. Ve kulüpler uluslararası şampiyonasına da Haliliye Kickboks takımını göndereceğiz. Bunu Sayın Başkanımıza biraz evvel de söyledik. Ayrıca yine bir uluslararası bir turnuva ile ilgili bir çalışmamız ve Türkiye Kickboks Şampiyonası ile ilgili bir çalışmamız var. Kendilerine bize vermiş oldukları katkılardan dolayı teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanımızın gerçekten spora vermiş olduğu önemden dolayı bizim için çok değerli, çok önemli. Tabii Şanlıurfa gerçekten kickboks anlamında Haliliye Belediyesi olarak her zaman şampiyonluğu hedefleyen, her zaman şampiyonluklar getiren hem ilimize hem ülkemize çok ciddi başarılar noktasında destekleyici bir unsur durumunda. Tabii burada en büyük payda Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat Beyefendinin bize vermiş olduğu destek takdire şayandır.
Tabii takacağız. Ben bunu daha sonra bir anlatacağım. Başkanım.
Bu takma ile ilgili şimdi